İyi akşamlar dostlar. yirmi beş Kasım iki bin yirmi beş arkadaşlar, en çok para çıkan ve en çok para giren hisselere şöyle bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar Peker Gayrimenkul'e altı yüz sekiz milyonluk net bir para girişi var. En çok alan Tera zaten kendi hissesi. Türk Hava Yolları'na arkadaşlar iki yüz seksen üç milyonluk, Sahol'a iki yüz altmış dört, Tehol'a iki yüz otuz altı, İEHO'ya iki yüz yirmi yedi ve Halk Bankası'na yüz doksan dokuz milyonluk bir para girişi ve tavana neredeyse yakınlaşmış arkadaşlar. Destek Kredi Faktörü'nünki yüz doksan yedi milyon, İş C T R yüz doksan üç milyon, Ereğli'ye yüz otuz dokuz milyon ve Tüpraş'a yüz on altı milyonluk bir para girişi var ama bakın Ereğli ve Tüpraş'a arkadaşlar yüz milyon T L üzerine para girişi olmasına rağmen negatif kapatmış. İki tane garip durumumuz var gözüküyor. Peki baktığımız zaman arkadaşlar para çıkış kısmına da Pahol halka arzımız üç yüz seksen milyonluk bir para çıkışı var. iki nokta yirmi bir arkadaşlar negatif kapattı. Zaten Enka'da yüz elli iki milyonluk bir para çıkışı var. Bu da bir nokta sıfır iki negatif kapattı gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim. Şöyle tabloyu aşağı doğru kaydıralım. Kendi hisselerimize varsa arkadaşlar buradan da bakabilirsiniz diyelim. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.